Eski bir Portekiz sömürgesi olan Angola'nın ticari bağları bu ülkeden Çin'e mi kayıyor? Ülkesinin adının karıştığı kara para aklama olaylarının ardından Angola Cumhurbaşkanı Portekiz'le yaptıkları stratejik ortaklığı bitirdiklerini açıkladı. Yüzbinlerce Portekizli daha iyi hayat koşulları için aynı dilin konuşulduğu başka ülkelere göç ediyor. Özellikle son yıllarda yaşanan ve Portekiz'de derinden etkileyen ekonomik problemler bu göçü daha da hızlandırmış görünüyor. Güneybatı Afrika'da bulunan Angola'da göç alan ülkelerden birisi. Burada 200 bin Portekizli yaşıyor ve çoğunluğu inşaat sektöründe çalışıyor. Ilidio da bu Portekizlerden birisi.
Primeiro falámos os dois e vimos lá que estava um pouco mais difícil, aqui ganhava-se melhor e concordámos em que eu viesse para cá.
En başta bunu eşimle uzun süre konuştuk. Tabii ki göç etme kararı almak kolay değil. Burada daha çok para kazanacağım belliydi.
Temos o lado difícil, está longe da família o que é, mas depois temos o lado bom, que é ter uma vida melhor e não faltar nada em casa, tudo isso.
Sonunda denemeye karar verdik. Aileden ayrı yaşamak son derece zor. Diğer taraftan onların bütün ihtiyaçlarını karşılayabiliyorum.
Isto é a minha filha,
Omuzumda kızımın dövmesi var. Onu çok seviyorum.
e que eu amo muito e que trago aqui tatuado. Isto é o nome da minha esposa.
Elimdeki dövmede de eşimin ismi yazılı.
Todos os dias através do telefone e à noite através do Facebook, mas a todos os dias falo com a esposa ou com a filha na hora do almoço.
Her gün akşam yemeği vaktinde telefonda veya internet üzerinden konuşuyoruz.
Angola'nın başkentinde yükselen gökdelenler Luanda'daki hızlı değişimi gözler önüne seriyor. Dev bir kampüse sahip olan Luanda Katolik Üniversitesi'nde Angola'da en çok tanınan ekonomistlerden birisiyle buluşuyoruz. Portekiz'le stratejik ortaklığın bitirilme kararı onu çok şaşırtmış.
Temos informação de que algumas empresas portuguesas em Angola que estavam para assinar novos contratos, sobretudo na área da construção civil, têm tido agora problemas acrescidos.
Birçok Portekizli firma yeni iş kontratı imzalama noktasında problemler yaşıyor. Özellikle de inşaat sektöründe yaşanan sorunlar ciddi boyutlarda.
Sabe-se que, embora o problema dos vistos de portugueses para Angola nunca tivesse sido plenamente resolvido, sabemos que alguns vistos têm sido recusados no consulado angolano em Portugal.
Ayrıca Angola'da çalışmak isteyen Portekizler için vize konusunda problemler var. Portekiz'deki Angola konsolosluğunun birçok vize başvurusunu reddettiğini biliyoruz.
Bazı Angolalılar Portekizlileri kibirli olarak tarif ederken bazı Portekizlerse işe gelmeyen veya geç gelen Angolalılardan yakınıyor. Ama iki toplum genelde iyi geçiniyor. Bazı Angolalıların Portekizli göçmenler konusundaki düşüncelerini aldık.
Duruma göre değişiyor. Buraya katkıda bulunmak için gelen Portekizliler var. Ama bunun yanında çıkarlarımıza zarar vermek isteyenler de var ve bu hiç hoş değil.
É muito bom termos pessoas a interagir, né, com angolanos.
Ülkeler arasında iyi bir ilişki ve karşılıklı etkileşim olması çok güzel.
São mais, como é que eu posso dizer?
Sonuçta biz onlardan bir şeyler öğreniyoruz, onlar da bizden.
Aprendemos mais coisas com os portugueses, eles também aprendem mais de nós. Estamos aqui todos para aprender uns com os outros.
É coisa boa, porque nós queremos pôr todas as coisas nos recinos conforme estamos nos fazer falta.
Portekizlerin buraya gelip bize destek vermesi ve ülkemize katkıda bulunması çok iyi bir şey. Bunu Angola hükümetiyle işbirliği içinde yaparlarsa çok daha iyi tabii.
Mas que eles venham trabalhar junto conosco e recuperar com o próprio governo com que está nos governar, eu acho que é uma coisa positiva, não é negativa.
Bunun kötü bir yanı yok.
Sonangol adlı devlet şirketi Angola'nın güçlü enerji firmalarından. Fakat devletin bu tür firmalara sahip olma şekli IMF gibi kurumlar tarafından sık sık eleştiriliyor. Ülkenin sahip olduğu ham petrol başkent Luanda'yı dünyadaki en pahalı şehirlerden biri haline getirmiş. Şehir planlamacısı olan Inês kısa zaman önce Angola'ya gelen Portekizlerden.
Claro que sim, claro que há uma relação entre a falta de emprego em Portugal e a procura destes novos mercados.
Portekiz'de iş piyasası krizle mücadele ediyor. Bu yüzden birçok insan ülkeden göç ederek başka yerlerde iş arıyor.
E Angola é um país muito apetecível, porque não só se fala a mesma língua, como há muita afinidade entre os portugueses e os angolanos e, portanto, é um país possível, porque aqui ganha-se basicamente o dobro ou talvez mesmo o triplo do que se ganha em Portugal.
Angola bu noktada daha avantajlı. Çünkü aynı dili konuşuyoruz. Ayrıca fırsatlarla dolu ve erişimi kolay bir ülke. Burada Portekiz'de kazandığınızın 2-3 katını kazanabilirsiniz.
Portekizli uluslararası bir firma yeni parlamento binasını inşa ediyor. Bu birkaç milyonluk bir kontrat demek. Portekizlilerin son yıllardaki en büyük rakibi Çinliler. Ülkede Çinli firmalara ait proje ve binalar hızla artıyor. Eğer Angola'da Portekiz'in yerini Çin ve Hindistan gibi ülkeler alırsa Lizbon bundan büyük yer alacak.
As exportações portuguesas para Angola andarão em torno dos 3 a 4 mil milhões de euros.
Portekiz'in Angola'ya olan ihracatı yıllık 4 milyar euroyu buluyor.
As remessas dos imigrantes portugueses andarão à volta de 1.300 e 1.400 milhões de dólares.
Bunun yanında Angola'da yaşayan Portekizlerin kendi ülkelerine gönderdikleri paralar var ki bunların miktarı da 1,5 milyar dolar civarında.
Portanto, são números muito significativos para um país que neste momento está em crise económica, em crise social.
Bu rakamlar ekonomik ve sosyal bir krizin ortasında olan Portekiz gibi bir ülke için son derece önemli.
Angola 1975'te Portekiz'den bağımsızlığını kazanmıştı ve çoğu Portekizli ülkeyi terk etmişti. Euro krizi onları tekrar bu ülkeye göç etmeye zorladı. Isabel ve kızı Carolina Lizbon'daki çiçek dükkanlarını kapatmak zorunda kalmış ama Angola'da yeni bir iş imkanı bulmuş.
Tem que ter a residência cá já fixa, tem que ter com tudo tratado, porque se esse tipo de custo fica a cargo do trabalhador, o ordenado que vai receber, claro, dependendo dos casos, não é?
Her şeyi ülkenizden ayrılmadan önce ayarlamanız gerekiyor. Örneğin bütçenize uygun bir evi nasıl bulacağınızı iyi planlamalısınız. Çünkü burada evler çok pahalı. Cebinize göre hareket etmeli ve tasarruflu olmalısınız.
Acaba por não ser suficiente para ele conseguir
Genelde buraya gelen göçmenler para biriktirmeye çalışır veya Portekiz'de yakınlarına para gönderirler.
manter-se cá e, portanto, enviar dinheiro para Portugal ou fazer uma economia, porque esse é o objetivo dos imigrantes, não é?
Bu yüzden evlerini terk ederek ekonomik yönden daha istikrarlı ülkelere gidiyorlar.
É irem trabalhar para outro país para, de facto, conseguirem ter uma economia mais estável.
Portekizli iş adamlarından Carlos ülke yönetimine yakın birisi ve uyguladığı altın bir kuralı var. Sadece iş ortaklarını temasa geçirmenin bile kontrat ücretinin onda bir değerinde olduğunu ve burada iş kültürünün böyle işlediğini belirtiyor.
You should have the right partner that gives you the way to grow, to be here for a long time and to get money.
Doğru bir ortakla çalışmalısınız. Bu büyümeniz, uzun süre burada kalabilmeniz ve iyi para kazanmanız için anahtar. Biz işte bu yüzden buradayız.
That's what we are here, to get money.
Yani para kazanmak için, başka bir şey için değil.
It's money.
Buraya insanlar para için gelir.
It's nothing more. It's money. You came here for money.
Angola halkının %70'inin günlük geliri 2 Euro'dan daha az ve ülkedeki ortalama ömür 51 yaş. Uluslararası Şeffaflık Örgütü'ne göre Angola dünyada yolsuzluğun en çok yaşandığı ülkelerden birisi. Fakirlik çok büyük boyutlarda ama çok zenginler de var tabii.
O que se passa, no entanto, é que nós não vemos casos de julgamento da corrupção.
Buradaki yolsuzluk olaylarının hiçbirisi bütün yasal aşamalardan geçerek son noktaya ulaşmıyor.
O que nós vemos é que realmente emerge uma classe social em Angola muito rica e cujos rendimentos são difíceis de explicar em termos de rapidez com que foram conseguidos.
Gerçek hayatta gördüğümüz şey burada süper zengin bir sosyal sınıfın ortaya çıkması. Ne kadar servete sahip oldukları bilinmiyor. Çünkü bu paraları oldukça kısa bir süre içinde biriktiriyorlar.
Şimdi de deniz kulübünü ziyaret ediyoruz. Burada bizi Portekiz'den yeni gelmiş olan Pedro, Luanda İtfaiye Kurumu'ndan Joelson ve donanmada çalışan Philip karşılıyor. Birbirlerine bilgi aktarımı yapıyorlar çünkü Joelson ve Philip yakında dalış kulüpleri açmayı planlıyor.
Isto é parte também de muita humildade por parte do nosso instrutor Pedro, e nós também conseguimos nos compreender, uma vez que, digamos que é diversidades, angolano e português, conseguimos nos integrar normalmente conforme é o mergulho.
Pedro son derece mütevazi birisi. Bu yüzden aramızda çok iyi bir ilişki var. Aslında Portekizler ve Angolalılar birlikte çok başarılı işler çıkarıyor. İşte bunun kanıtı burada. Birlikte dalış yapmak çok eğlenceli.
Respeito, humildade, trabalho de equipa e o gosto natural que há pela natureza e pelo próprio mergulho.
Aramızda karşılıklı saygıya, tevazuya ve ekip çalışmasına dayalı iyi bir ilişki var. Ve hepimizin de ideali aynı, doğayı ve dalışı seviyoruz.
Essa questão política não tem nada a ver conosco.
Siyasi sorunlar birlikte yaptığımız bu işi hiçbir şekilde kötü yönde etkilemiyor.
O mergulho, o mergulho é algo que não há nada a ver com a política.
Pedro ve arkadaşları dalış yapa dursun, Portekiz'de önemli bir gelişme yaşanıyor. Lizbon hakimleri bazı üst düzey Angolalı yetkililer hakkında yürütülen kara para aklama incelemelerini sonlandırma kararı aldı. Bakalım bu gelişme siyasi ortamı yumuşatacak mı?